Ee, tabii ki bu durumda biraz tuzağa düşmüş gibi ya da gafil avlanmış hissediyor olmamız kadar doğal bir şey yok. Ee, ve hayat e, planımız, programımız büyük ölçüde değişti ve şu an bununla ilgili yapabileceklerimiz oldukça kısıtlı. Ama birçok e, uzmanın da önerdiği gibi günlük rutinler yaratmak şu an bizi büyük ölçüde rahatlatabilir. Bunlar çok kolay öneriler olabilir. Yani sabah kalkacağınız bir saat, gün içinde eğer hala evde dışarı çıkamıyorsanız ve bütün günü evde geçiriyorsanız gün içinde evde yapacaklarınızı planlamak, eğer ailenizle beraber evdeyseniz eşinizle ya da çocuğunuzla yapacaklarınızı planlamak ve hatta bunu belki bir takvime dönüştürüp görülebilir bir şekilde evin duvarına asmak aslında bizim çok ihtiyaç duyduğumuz o sınırlar dahilinde organize olma, planlı programlı olma ve öngörülebilir olma halini biraz bize hatırlatabilir.